İlkeler, bir takım deneyimler ve zaman süreçleri akabinde uygulanan ve benimsenen değerler olarak ifade edilebilir. Her ilkenin yer ve zaman koşulu aranmaksızın mutlak doğruluğu kabul edilemez ve edilmemelidir. İnsan kaynakları politikalarına yer verici bir takım ilkeleri şöyle açıklamak mümkün. Verimlilik, insancıl davranış, eşitlik, güvence, açıklık, halef yetiştirme ve yönetim geliştirme ilkesi. Verimlilik ilkesi çalışanların fiziksel ve düşünsel güçlerinden en yüksek seviyede faydalanmayı ve sağlanan yüksek çalışma temposunun devam etmesini ifade eder. İnsan kaynakları yöneticileri kurumsal denilebilecek hedeflere ulaşabilme adına çalışanları çok iyi motive etmeli. Bu kapsamda insan ilişkilerini daha çok ön plana çıkaran çalışmalara yer vermelidir. İşe alma, işte ilerleme konularda fırsat uyumluluğu gösterilmeli, personelin bilgi, kişilik, beceri ve yeteneklerinin dışında farklı ölçütlere yer verilmemelidir. Güvence en önemli ilkelerden biridir. Personel ağır bir hata işlemediği müddetçe verimli olması bekleniyorsa en başta işini ve buna ait haklarını kaybetmemesi gerekli. Açıklık ilkesinin sağlanması daha çok sözlü ve yazılı bilgiler ışığında gerçekleşir. Bir kurumda yetki devrinin işletilebilmesi halef yetiştirme konusunda önemli bir adımdır. Özetle gerçekleştirilen çalışmalar verimlilikte ve iş hayatının kalitesinde pozitif gelişmeler oluşturduysa ilgili çalışmaların insan kaynakları yönetimi açısından etkili olduğu ifade edilebilir.